Yaşadığımız yerin çöplerin toplanmasını, temiz ve sağlıklı olmasını sağlayacak kurum hangisidir?
Seçenekleri de oku.
Belediye.
A. Belediye, B. İtfaiye, C. Hastane. Hangisi sence?
Belediye.
Buradan işaretleyebilirsin.
A. Yerel yöneticilerden hangisi seçimle görev alır?
Seçenekleri oku.
Kaymakam, vali, belediye başkanı.
Hayır. Belediye başkanı olmalı.
Belediye.
Tabii onu seçeriz.
İlçelerde devleti temsil eden yönetici hangisidir?
Vali ili temsil ediyordu.
Kaymakam.
Evet. Hangi seçenek?
C. Mahalle ve köyleri kim yönetir?
Söyle.
Muhtar.
Hangi seçenek?
B.
Son soru.
En küçük yerleşim birimi hangisidir? Köy.
Ha, evet.
A.
Sınavı bitir.
Sınavı bitir.
Tamam.
Tamam.